Bunları biliyor musunuz? Günlük yaşamımızda bize faydalı olacak pratik bilgilere ve püf noktalarına bir göz atalım. Yumurtanın taze olup olmadığını anlamak için bir bardak suya yumurta konur. Yumurta dibe çökerse tazedir. Birkaç günlükse bardağın yarısında durur. Bayatsa suyun yüzeyine çıkar. Elimize bulaşan ceviz lekesi, elimizi sirke ile birkaç dakika ovuşturup daha sonra bol su ile yıkanır. Kahve ve çay lekesi, karbonat çok az su ile sulandırılıp leke üzeri silinir, daha sonra bol su ile yıkanır. Bira lekesi, sabunlu suyun içine biraz amonyak karıştırıp leke üzerine sürülür. Daha sonra bol su ile yıkanır. Meyve suyu lekesi, leke üzerine bir miktar tuz dökülür. Biraz bekledikten sonra bol su ile yıkanır. Şarap lekesi, leke üzerine bir miktar oksijenli su dökülür ya da bol suda biraz bekletilir. Teflon tava lekeleri, tavanın içine biraz sirke, biraz karbonat koyup su ile kaynatılır. Çaydanlık içi kireçlenme, çaydanlığın içine su konup bir miktar sirke ile kaynatılır. Bakır kapları parlatmak için nemli bezi sirkeye batırıp sonra tuza değdirerek bakır üzerine ovularak parlatılır. Kereviz pişirirken kokusunu alması için kerevizleri doğradıktan sonra su dolu bir kabın içine bir limon suyu veya bir miktar sirke koyup bu suyun içinde doğranmış kerevizleri on beş yirmi dakika bekletirsek hem kokusunu alır hem de kar beyaz olarak pişer.
Lahana pişirirken kokusunu alması için pişen yemeğin içine bir miktar ekmek içi konur. Balık kızartıldıktan sonra mutfağa sinen koku için çaydanlığın içine su koyup bir miktar sirke ile kaynatmak mutfağın balık kokusunu alır. Yemeğin tuzu fazla kaçınca pişmekte olan yemeğin içine birkaç parça çiğ patates koyabilirsiniz. Balık satın alırken gözleri pırıl pırıl ve yüzgeçleri kan kırmızı olmalı. Gazlı içeceklerin gazının kaçmaması için buzdolabının içine baş aşağı koyulur. Kuru baklagillerin böceklenmesini önlemek için saklama kabının içine birkaç diş sarımsak konulmalıdır. Açık renk halıya dökülen çay ve kahve lekelerini çıkarmak için lekenin üzerini biraz ıslatıp bir miktar karbonat dökülerek yarım saat bekletilir. Daha sonra halı silinerek temizlenir. Izgara telini temizlemek için teli ıslak gazete ile sarıp bir süre bekletince temizlenir. Haşlanmış yumurtanın kolay soyulması için haşlanan suya bir miktar karbonat eklenir. Kızartma yağını birkaç defa kullanmak için tekrar kullanılacak zeytinyağı ateşte kızdırıldıktan sonra bir parça ekmek kızgın yağın içine atılır. Ekmekte kara lekeler oluşmuyorsa yağ tekrar kullanılır. Ahşap eşyaları temizlerken temizlik suyuna bir miktar sirke ve birkaç damla zeytinyağı konursa hem temizlenir hem de parlar.
Kıyafetlere, koltuklara ve benzer eşyalara bulaşan tükenmez kalem lekeleri için lekenin üzerine saç spreyi uygulanır. Ütünün tabanını temizleyip parlatmak için diş macunu ile ovarak temizlenir. Kavanozda bekleyen kahvenin taze kalması için kavanozun içine iki adet kesme şeker konulur. Pirinç pilavının tane tane pişmesi için pilav pişerken suyuna birkaç damla limon suyu konur. Tıkanan lavaboyu açmak için sodalı kaynar su dökülerek lavabo açılır. Karıncaları evden uzaklaştırmak için karıncaların geldiği yere pencere ve kapı kenarlarına tarçın kabuğu konur. Şekerlenmiş bal kavanozunu eski akışkan hale getirmek için bir tencerede su kaynatılır. Kaynamış suyun içine bal kavanozu on beş yirmi dakika bekletilir. Satın aldığımız muzun çabuk kararıp bozulmaması için muzların sap kısımlarını streç film ile sarılır. Ispanak böreği fırında pişerken içi sulanmaması için hazırlanan ıspanak içine biraz un serpilir. Halıdaki sigara yanığı için yanık üzerine zımpara kağıdı ile dairesel hareketler yapılarak yanıktan kurtulunur. Kabarık puf puf omlet için bir çay kaşığı mısır unu ile bir yemek kaşığı su karıştırılır. Bu karışımı çırpılmış yumurtaya ilave edilir.
Kaynattığımız şerbeti tatlının üzerine ilave ederken pişirilen tatlı sıcaksa şerbeti soğuk, tatlı soğuksa şerbeti sıcak ilave edilir. Mangal yaparken ateşin harlamaması için ateşin üzerine bir miktar tuz serpilir. Balın gerçek olduğunu anlamak için su dolu bardağa bir tatlı kaşığı bal ilave edilir. Bal erirse sahtedir. Suyun dibine çökerse gerçektir. Yine su dolu bardağa birkaç damla sirke ve bir miktar bal konur. Bal köpürürse içinde katkı vardır. Balın içine kibrit sokup çıkarın. Daha sonra kibriti yakmaya çalışın. Bala batırılmış kibrit yanarsa bal doğaldır. Hazırladığım videoyu dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.